14 Kasım 2023 Aslan Burcu. Yogilerin, sağlıklı yaşam koçlarının ve yeni çağ maneviyat uygulayıcılarının bir arada, özellikle de bir geçişin ortasında olduğunuzda alanınızı düzenleme fikrini yaymalarının bir nedeni var. Bunu şu şekilde düşünün. Eski nesneler eskiden olduğunuz kişinin enerjisini taşır. Çoktan geride kalmış bir zamandan kalma. Uyumsuz enerjilere veda ederek yeniye yer açıyorsunuz. Büyümenizi kolaylaştıracak ve her zaman kendiniz için hayal ettiğiniz geleceğe doğru ilerlemenizi sağlayacak bereketler için. 3 kelime: Leo, temizle ve arın. Kozmik ipucu. Alanınızı düzenleyin Aslan Burcu.